Buttercup, bu ay kırdığın üçüncü gitar oldu bu.
Gitarlarımızı kırmaya devam edersen yarınki orkide yarışmasını asla kazanamayız.
Son kez söylüyorum Bubbles. Onun adı Ortra yarışması, orkide yarışması değil.
Kızlar sakin olun. Tamir ettiririm. Bir tanıdığım var. Hey Steve, bana yeni bir gitar lazım bu arızalı.
Üzgünüm ufaklık, bunu yapamam. İsmini utanç duvarına yazdırdım.
Rock'n'roll Utanç Duvarı.
Gitarlarını kırmaya devam edemezsin.
Hadi ama bir kere gitar kırmak rock yıldızı olmanın en önemli unsurlarından biridir, tamam mı? Thrash'ı hatırlasana. O Audiosfer'de yaşamış en iyi gitarist, en harika rock yıldızı. Çaldığı bütün gitarları kırmıştır. Ona ait olmayanları bile. O bir rock efsanesiydi.
Yardımcı olamam ufaklık.
Ama orkestra yarışması yarın yapılacak. Aa, rock efsanesi olabilmek için sahip olduğum her şeyi verirdim.
Pekala ufaklık, seninle bir anlaşma yapalım.
Sahi mi?
Evet, şuna bak. Olağanüstü!
Vay canına.
Evet, bu doğru sözcük. Zümrütten yapılmış V şeklinde uçan bir gitar. İçinde binlerce yıllık saf ağır metal barındırıyor. Ayrıca çok da küçük. Tam da senin için yapılmış gibi.
O hayatım boyunca gördüğüm en metal gitar.
İstiyor musun?
Kesinlikle evet.
Dur bakalım rock yıldızı. Bu gitarın bir bedeli var. Eğer onu sana verirsem sen de bana bir şey vereceksin.
Tamam.
Ancak senden isteyeceğim şey endişeye kapılmana sebep olabilir.
Evet.
Bunu düşünsen iyi edersin.
Evet.
Her an olabilir.
Peki.
Mesela yarın. Orkestra yarışmasında.
Sen hala konuşuyor musun? Değerli vaktimi boşa harcıyorsun.
Sadece sordum.
Güzel.
Pekala. Steve'in rehin dükkanının bana verdiği yetkiye dayanarak, akor basarak seninle bu anlaşmayı tamamlamalıyız. G akoru! G akoru!
Orkestra yarışması yarın.
Yani bu gitarı bedavaya aldığını mı söylüyorsun?
Evet.
Koşulsuz şartsız mı?
Şart koşmadığını söyledim ya.
Anlamıyorum, kim sana bedava gitar verir ki?
Şu adam.
Pekala, bu ışık patladı.
Merhaba Buttercup.
Merhaba Steve. Yarışmayı izlemeye mi geldin adamım?
Aslında orkestra yarışmasını kazanmaya geldim.
Benim hatam.
Dostum neyin var? Bu gitarı kazanmam için verdiğini sanıyordum.
Onu sana vermedim. Aslında borcunu ödemenin zamanı geldi Buttercup.
Ödemek mi? Benim param yok ki.
Buttercup, neler oluyor?
Ben para istemiyorum. Sadece bir baterist istiyorum.
Hı?
Ve bir bas gitarist.
Buttercup! Koşulsuz şartsız da öyle mi?
Steve, burada neler oluyor?
Bir anlaşma yaptık ufaklık. Gitarı sana verdim ve kardeşlerin benim orkestramda çalacak.
Sonsuza dek. <laughs>
Abo, oh. Aa, ay.
Aa, olamaz Buttercup.
Oh.
O gitar almak için kötü bir şey yaptığını biliyordum.
Ya yapma ama Blossom. Ön yargılı davranmadan önce durup biraz düşünmeni istiyorum.
Düşünmesi gereken ben miyim? Asıl senin düşünme...
Eğer benim orkestramda olacaksan benim gibi şarkı söylemelisin o zaman.
Sen neden söz ediyorsun?
Bizi rahat bırak seni ucube suratlı.
Gidip şu yarışmayı kazanalım Campirler. <laughs> Tata Buttercup, solo kariyerinde başarılar dilerim.
Hayır.
Yardım et Buttercup.
Aa, Buttercup. Bu hayatım boyunca yaptığın 8. saçma şey.